Merhabalar, iyi akşamlar değerli Padok T V izleyicileri. Bugün özel e, videolu bir yayınımız olacak. Ben size on on beş dakika içerisinde e, Diyarbakır yarışı için ilgili analizlerimi yapıp e, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, yirmi altı Ağustos Cumartesi altı koşulu elli üç atlı e, bir yarış programı bizleri bekliyor. E, Ben yavaş yavaş yarış analizine geçmek istiyorum. Birinci koşu üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre şartlı dört yarışı ve dişi e, safkanlar katılıyor. E, ben bu yarış için e, bazı notlar almışım. Öncelikle size onlardan bahsetmek isterim. E, bugün Diyarbakır'da özellikle ilk üç ayakta e, uzun süre aradan sonra, orta ve uzun vadeli aralardan sonra koşacak atlar var. E, bu ilk koşuda mesela daha fazla e, oranda var. Mesela iki numaralı Alsima otuz gün aradan sonra koşacak. üç numaralı İnci'nin Kızı yüz otuz üç günlük aranın sonrası koşacak. dört numaralı Pina Colada elli altı günlük bir ara vermiş. E, altı numaralı Queenstown toplamda doksan bir gün arası var ve sekiz numaralı Lady Esperanza otuz sekiz günlük bir aradan sonra yarın piste çıkacak. Bir diğer not bir koşuyla ilgili e, Siesta, e, yarın bir numaralı Siesta Necmi Altın'la koşuya katılacak olan Siesta ilk kez Diyarbakır pistinde start alacak. Şimdi e, bu yarış ile ilgili analizime şöyle başlayabilirim. E, önde süratli safkanlar var. E, Nefisemsin, The Irresistible, Queenstown. E, önde numarayı, hatta bir numaralı Siesta tabii ki numaraya çıkacaklardır. Yalnız bunlardan Nefisemsin ve Irresistible'ın şöyle özellikleri de var. E, hem yarışın liderliğini al, alabildikleri gibi hem de önde bekleme de yapabiliyorlar ki mesela The Irresistible son yarışında e, bir ara yarış, yarışın liderliğini rakibine verip son iki yüzde tekrar tazelemiş ve e, koşuyu kazanmıştı. E, yarış bu dört atın önde e, süratlendir, süratlendirici yarışta e, elli altı günlük arasına rağmen e, pistte idmanlarını çok iyi gördüm ki son idmanı bini bir sıfır dört çok rahat olan Pina Colada e, süratli yarışta sonlarda gelip rakiplerini avlayabilir. Ben ilk sıraya taşıyorum. Daha sonra önde hızlı gidecek safkanlardan hafif kilolu olan safkanlara yer vereceğim. Nefisemsin ve Irresistible. Çünkü az önce bahsettiğim gibi bu hafta sadece kaçarak değil, önde bekleme yaparak da sonuç alabiliyorlar. Diğer kaçak Queenstown ve Siesta'ya göre de oldukça kilo farkları var. altı yedi kiloya varan ve bunlar avantaj. Yani dört numara, dokuz numara, yedi numara öncelikli atım ve daha sonra beş numaralı Prenses Hira. Bu at son beşinci altmış bir kilo ileydi.
E, ve nispeten fena olmayan bir gruptaydı. Diyarbakır'da bu saf, e, bu safkanın altmış bir kiloyla handikap on dört yarışta erkek rakiplerinin yanında birinciliği var. E, yarın sonlarda e, gelip sprintini atıp Mehmet Doğan e, faktörü tercihi var ki pistte de iyi gördüm, birlikte çalışmışlar. E, sprint ile bu yarışı lehine çevirebilir. Ben de dört dokuz yedi beş önde e, sevgili yarışseverler. Bir çizgi çizelim. Daha sonra e, üç numaralı İnci'nin kızı İsa Akyavuz e, önlere yakın gidecektir. Eğer aradan iyi dönmüşse, eğer sağlıklı dönerse e, etkili olacaktır. altı numaralı Queenstone. Aslında gerçekten bir fikir sahibi değilim. Çünkü bu at önde temposu bozulduğu zaman ne yapar ne eder yarın birlikte göreceğiz. Bir doksan günlük arası var ama yazalım, Ferit Yardımcı tercihi var. iki numaralı Alsima daha önlerde verebilirdim. Fakat son galobunu pek beğenmedim. Ee, yani dört galopla geliyor bu yarışı ama son galobu çok hoşuma gitmedi. Ve son olarak da ihtimale karşı son yarışını kazandıran bir Mendip yavrusu Siesta diyelim. dört dokuz yedi beş önde çizgi çekelim. Ee, büyük kuponlar için üç, altı, iki ve bir diyebiliriz. İkinci ayakta ise e, günün en önemli koşusu yirmi bir otuzda koşulacak. Kısa vade sekiz bir yarış. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin yedi yüz metre e, mesafeli bir kum yarışını izleyeceğiz. üç numaralı Bilirkişi ve sekiz numaralı Oğlum Mutlu e, yarışta ekürü olarak koşacaklar. Bu koşuda e, değerli yarışseverler dört atın arası var. E, bildirmek isterim. bir numaralı Sararhan kırk beş gün ama bir not düşmek isterim. Sararhan genellikle aralıklarla koşabilen bir safkan. Daha önce altmış gün arayla gelip e, kazanmışlığı var. Zaten genelde ortalama yarı seçerek koştuğu için otuz kırk beş gün aralıklarla koşuyor. Bu onun çok etkileyeceğini zannetmiyorum. iki numaralı Aşkar Devzatı kırk iki günlük bir ara vermiş. dokuz numaralı Oğlum Benim altmış bir gün arası var ve on bir numaralı Dede Yalaz yirmi, yüz yirmi dokuz gün arası var. Şimdi e, yarışta doğal olarak bir numaralı Sararhan favori olmaya hak ediyor ki yarın e, büyük çıkacak iki A G F'den bir tanesi de Sararhan'dır. Bir de beşinci ayakta bir safkan e, çok büyük A G F çıkacak ve bir de Sararhan büyük A G F çıkacak. Aslında bunu da hak ediyor. Kilosu altmış iki diyebilirsiniz ama rakiplerin kilosu zaten altmış. Yani en hafif kilolu rakibi de elli sekiz kilo. Yani kilo ile ilgili söyleyebileceğimiz pek bir şey yok. Zaten kiloyu da kaldır-, kaldırabilen bir safkan. Gelelim peki bu pistte yarış yapar mı diye sorarsak yapar, yapıyor, yaptı çünkü tam bir sene önce aynı koşuyu altı boy farkla kazandı Diyarbakır pistinde. Mesafe zaten bu mesafeyi aslında uzuna göre daha da çok seviyor. Yani aslında neresinden tutarsanız Sararhan favori olmayı hak ediyor. Fakat yarın üzerinde iki tane e, öne çıkan çok safkan var. Bir tanesi Sararhan, bir tanesi beşinci ayak. E, eğer ben burada Sararhan'ı alternatif bank olarak veriyorum. Sararhan kötü koşarsa ya da e, Beklentinin üzerinde performans sergileyecek bir iki at var. Onlar beklentinin üzerine çıkarlarsa e, bu koşuda bir sürpriz gerçekleştirebilir. Ben şimdi size o atlardan bahsetmek isteyebilirim. İsterim pardon. Öncelikle on bir numaralı Dede Yalaz'dan bahsedeceğim. Evet, arası var. Ee, Urfa'da hazırlanıyor. Fakat bu atın şöyle bir avantajı var. E, koşu gidişatı. Şimdi e, yarın koşuya baktığımız zaman önde bu atın temposuna çıkabilecek. Bakalım Sararhan önde gitmez. Aşkar Devzade öne yakın gider ama bu tempoya çıkamaz. Bir kişi e, tempo yapmaz. Bile de tempo yapmaz. Dört Nal Bey'i iki üç, yani bu tempolar koşuyu kazanması için tempoya çıkmayacaktır zaten. E, kendini önlerde harcamayacaktır. Hilvanlıoğlu bekler. Kurtuluş Bey'i bekler. Oğlum Mutlu e, normalde kaçak bir safkan ama çok kötü başladı. E, yarın tempoya çıkabileceğini zannetmiyorum. Oğlum benim iki üç gider. Ulugöl bekler. Ve Dede Yalaz. Dede Yalaz'ın da e, yarın yarışın liderini alıp önde boş kalırsa tempoyu yapıp bir dinçlikle bomba patlatma ihtimali var. E ki Diyarbakır'da şunu hatırlatmak isterim. Diyarbakır'da bu safkan bir defa koşmuş, onda da kazanmış. Ben e, eğer yıkarsak bir numaralı Sararhan'ı ilk rakip olarak on bir numaralı Dede Yalaz'ı görüyorum. E, daha sonra arasında e, vermiş olduğu arada e, Yunus Çelikbaş ile çalışan ve galoplarında çok iyi gözüken dokuz numaralı oğlum benim. Yarışı iki üç takip edip e, süratli yarıştaki bir Uçan Bey yavrusu, sürat, süratli yarışları çok severler. E, başka bir sürprizi gerçekleştirebilecek safkan. on bir ve dokuz benim az önce bahsettiğim gibi olası performanslarının üstüne çıkarlarsa Sararhan'a rakip olabilecek safkanlar. Bir de e, olası performanslarının üstünün dışında mesela e, Sarar e, on bir ve dokuz kötü koştu. Yani e, kendi performanslarının üzerinde çıkmadı. Ve Sararhan da e, yarın kötü koştu. E, bu sefer kim devreye girebilir? Tabii ki ilk aklımıza gelen e, dört beş numaralı dört nal Bey olacak. E, her ne kadar Diyarbakır'da üç defa koşup henüz bir birinciliği olmasa da kaliteli safkan şu anda tırnaklarının ucunda son beş yarışında iki, dört yarışında pardon düzeltiyorum beş yarışında üç birinciliği iki tane ikinciliği var. Yazmakta fayda var ve son olarak yedi numaralı Kurtuluş Bey son yarışında kazanacaktı fakat İsa Akyavuz e, biraz fazla erken öne yürüdü. E, bundan sebep olsa gerek e, tekrar üzerine İsa Katır'ı vermişler. E, doğru bir zamanda yürürse e, Kurtuluş Bey de bir sürpriz yapabilir. Yani bir numaralı Sararhan alternatif banko, e, banko yazanlara asla bir şey demem. Fakat burada rakip arayanlara sırayla on bir, dokuz, beş ve yediyi önerebilirim.
<clears throat> Üçüncü koşu üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafede koşacağı, e, şartlı on dokuz, yani namı diğer bir maiden koşu olacak. Şimdi burada üç numaralı Bayzeki ve yedi numaralı Magic Boom kırk dokuz gün aralıklarla koşacak. E, burada ben, e, ilk sıradan beş numaralı King Balotelli'ye, e, birinci sıradan size önereceğim. E, bu safkan son yarışta The Irresistible'ın kazandığı ve Blue Sea Wind'in, yani bugün burada koşacak Blue Sea Wind'in ikinci olduğu yarışta Oblivion'ın hemen bir boy arkasında, e, dördüncü olurken geçildiği üç safkandan da daha iyi, daha sert, e, ve daha sermayeli, e, potaya girdi. Ve orada bir bekleme yarışı yaptı o yarışta. Fakat, e, ben üzerinde Ferit Yardımcı'yı görünce bir Hemsford yavrusu olduğunu da görüyorum ki zaten King Balotelli normalde öne çıkabilen bir safkan. Ben yarın King Balotelli'nin açıkçası öne çıkıp Bay Zeki'nin hemen arkasına yatıp belli bir yerden sonra yürüyüp, e, yarışı almasını, çalmasını bekliyorum. Galopları da gayet iyiydi. Bu sebeple ilk sıraya taşıdım. Daha sonra ikinci sırada Magic Boom diyeceğim. Neden Magic Boom? Bir arası son sekizinciden sonra bir ara, araya gitmiş. E, ve Burhan Bektaş'la, e, iki galop yapıyor ki son galobunu, e, ekürüsü Sarışın Prenses'le yapıyor. Sarışın Prenses'le yaptığı galobun son ellisinde bir hadi diyor. E, bir yürümeye başlıyor. Sarışın Prenses Sopa Country giderken Magic Boom elde sermaye e, Burhan Pektaş'la çok güzel bir galop yapıyor ki zaten bu attan, e, beklenti hep vardı. Daha önce İsa Akyavuz bir defa bindi, bir defa Necmi Altın bindi. Şimdi bakın Burak Bektaş kendisi çalıştırıyor. E, bu safkan zaten bir Torok, e, kısrak babası Velociraptor. Yani bu orijinin zaten güzel, iyi koşması lazım. Ben de açıkçası beş yedi çok önde King Balotelli ve Magic Boom bir çizgi çekebiliriz. E, sevgili yarışseverler, bütçenize göre. Daha sonra e, son yarışı güzel olan dört numaralı Blue Sea Wind. Yani eğer yarış tek yine süratli giderse ki gitmeye bin iki yüz metre gitmeye, e, meyilli bir yarış. Blue Sea Wind yine bir, e, son yarıştaki gibi koşarsa başarılı olur ve son olarak da otuz beş günlük arasından, e, sonra, e, iyi, e, gelirse bir boş Bosporus yavrusu İsa Akyavuz, e, faktörüyle de üç numaralı Bay Zeki derim. Yani beş yedi önde, daha sonra dört ve üç. Evet sevgili yarışseverler, dünün, günün dördüncü koşusu. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre mesafede bir handikap on beş yarışı. Bu koşuyla ilgili dört numara Believe Me Now Ferit Yardımcı katılacak. Believe Me Now ile ilgili şöyle bir, e, notum var. elli dört gün aradan sonra yarışına katılacak.
Bu yarış bence yarın günün en zor yarışı. Çünkü kilo farkları, yani kilolar eşit olsaydı, birbirine yakın olsaydı zaten Nice için bir numaralı Nice'in çok söylenecek bir şey yoktu. Bir bu, ikincisi yarışın temposu çok belirli, belirleyici olacak. Çünkü önde hiçbir tane kaçak at yok. Nice bekler, Şalgamcıoğlu kaçmaz, üç dört gider ama yarın belki hani öne gideyim diyebilir. Çünkü normalde Scarface yavrusu kısrak, babası da Karabeyhan aslında yapabilir mi? Yapabilir, kimse gitmezse. Yaşam yani bek-, beklemiş, beklediği yarışlar da var. İstanbul'da kaçtığı yarışlar da var. Belki yarın öne gidebilir. Believe Me Now bekler, Kayralara bekler, Oğuzhan bekler, Grand Meteor belki yarın önde gidebilir. İşte yarışın temposu yavaş da gidebilir. O yüzden e, yavaş giden yarış tempoları sevgili yarışseverler çok tehlikelidir. Neden? Yarışlar yavaş gittikçe aslında e, artık son iki yüz yarışı yapılır ve her atın e, şansı var demektir. O yüzden e, ben burada çok at yazma taraftarıyım. Ama bir ilk sıraya e, İstanbul'da geldikten sonra burada Diyarbakır'da bir yarış gören üç numaralı Yaşam'dan başlayacağım. Ben bu safkanın kaliteli bir safkan olduğunu biliyorum, düşünüyorum ve ben e, üç numaranın yarın taktik gereği de bu kolay grupta biraz öne yakın gidip e, gidip yarışı çalmaya çalışacağını düşünüyorum. O yüzden ilk sıradan e, bir Natifhan yavrusu Yaşam'a e, şans veriyorum. Daha sonra iki numaralı Şalgamcıoğlu. Az önce bahsettiğim gibi e, yarın e, bu safkan da önde çok e, seri at olmayacağı için biraz öne yakın gidebilir. E, ki öne yakın gidebilen safkanların yarın avantajlı olduğunu düşünüyorum yarışsever, yarışseverler. Çünkü yüksek tempo olmayacaktır. İkinci sıradan şans veriyorum. altı numaralı Oğuzhan son yarışı çok iyiydi. E, Nice'ın hemen bir boy kadar arkasındaydı ki o zaman e, o gün Nice ile kilo kiloyaydı ya da pardon üç kilo fark vardı. Yarın ise Nice ile arasında e, burada programa göre on bir buçuk gözüküyor ama e, Emre Kılıç muhtemelen bir buçuk kilo alacaktır. Ama yine nereden baksanız bir on kilo kilo farkı olacaktır. Daha sonra bir numaralı Nice, açıkçası kilosu ağır olsa da e, pistte çok iyi gözüküyor. Orijini çok iyi, e, yazmamız gerekiyor. dört numaralı Believe Me Now. Çok arası var ama e, Ağustos ayında beş tane galop yapmış. E, Ferit Yardımcı üzerinde Speedy Wolf yavrusu yazalım. Ve son olarak beş numaralı e, Kayra Lara. E, bu hatta elli üç kilo Buran Sarıdal sürpriz yapmayı sever. E, sonlarda gelip bu rakiplerini avlay-, avlayabilir. Dediğim gibi ben koşuda zorlandım. Sadece yedi numara Grand Meteor yazmadım. Gelirse de yapacak bir şey yok. Yani tutmadığım atları e, yazıp kupon şişirmeyi sevmiyorum. O yüzden ben bu koşuyu üç, iki, altı önde, daha sonra bir, dört ve beş olarak diyorum sevgili yarışseverler.
E, günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise e, burada bin iki yüz metre mesafedeki iki yaşlı İngilizlerin şartlı iki bir koşusu olacak. Burada zaten yarışlarına da baktığımda maiden'den çıkan bir safkan var. İki numaralı Strong Woman. Strong Woman zaten yarın halihazırda çok büyük A G F çıkacaktır. Sararhan'dan da yüksek A G F çıkacaktır. Ee, Strong Woman'ın şöyle bir özelliği var. Yarışta liderliği aldığı zaman e, yarışı kolay kazanır ki kazandı, yarışı öyle kazandı. Ee, daha sonra son yarışında dördüncü oldu. Yarışın liderliği muntazam aldı ama o dördüncülüğünde bile aslında ben e, yarışını beğendim çünkü çok geri gelmedi. Yani e, hani bazı atlar vardır ya, yarışın liderliğini verdiği zaman yarıştan kopar, küser ve e, en geride gelir. Böyle bir yarış yapmadı. E, ikincilik mücadelesindeydi son e, yüze kadar ve dördüncü oldu. Yani Strong Woman burada yarın e, temposunu bozabilecek safkan var mı? Sadece Süper Magic'in öne gidecektir. E, hakim yavrusu. Bunu deneyecektir ama e, bunu başarabilecek güçte midir? Hayır, değildir. E, Strong Woman normal e, büyük ihtimalle koşunun liderliğini alıp e, yarışı kazanacaktır. E, tek soru işareti şu olabilir. Strong Woman yarın ilk defa Diyarbakır'da start alacak. Bu bir dezavantaj mıdır? Bunu şu an bugünden bilemeyiz ama e, yine de e, Strong Woman'ı tek atmak çok mantıklı. Çünkü burada Strong Woman'ı tek atmazsak e, bu parametreler dahilinde hepsi yazmak, yani diğer beş atı yazmak durumundayız. O yüzden ben Strong Woman'ı tek öneriyorum. Fakat e, size şunu söyleyeyim e, sevgili izleyiciler. Eğer siz Sararhan'ı, ben Sararhan'ı tek yazacağım derseniz benim oradaki önerdiğim beş atı indirip, yani orayı tek atıp burayı beş atla geçebilirsiniz. Bu da artık biraz e, kısmet meselesi. Bakalım yani, yani yarın siz hangisini tercih edeceksiniz. Ben e, Padok T V'ye verdiğim altılıda Strong Woman'ı e, tek olarak önereceğim. <clears throat> Ve geldik e, günün son koşusuna, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre mesafede şartlı dört yarışına. E, burada on iki safkan start alacak. E, dokuz numaralı Derin Gölge ve on iki numaralı Merici Hatun, on numaralı Uğurlu Atlı, on bir numaralı Yavuz Khan ekür olarak e, koşacaklar. E, açıkçası ben burada e, üç atla burayı geçebileceğimizi düşünüyorum. Yarışın temposuna baktığımızda, bu arada kısaca ondan bahsedeyim. E, üç numaralı Oganer kaçacak ve altı numaralı kontrolü, kontrolü ateşte e, onu takip etmek isteyecektir. E, bu tempolara çıkabilecek ben başka at göremiyorum. Burada ben ilk sıraya iki numaralı Kara Şimşek'i taşıyorum. Kara Şimşek'in e, bu, bu gruptan daha iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. E, kırk beş gün arası var. Son sekizinciliğinden sonraki o sekizinciliği Kutatku gibi, e, yani Kutatkularla koşmuş, öz, öz yaylarla koşmuş, sert grupta koşmuştu. E, o yarışından sonra e, arasında dördü Ahmet Hasan Bayar ile olmak üzere toplam altı iş yapmış ki bu işler uzun ve kısa birlikte. Son işi ise sekiz yüz elli sekiz olmuş. E, yani sekiz yüz elli sekiz yirmi dokuz gibi çok güzel bir iş. Kara Şimşek yarın elli beş kilo ile Ahmet Hasan Bayar'la koşacak. E, sonlarda gelip yarışın li-, e, liderliğini alıp potaya önde geçmesi muhtemeldir. Benim birinci atım.
İkinci atım ise e, kalite olarak değil belki ama yarış gidişatının çok lehine olduğunu düşündüğüm ve zaten belki de Ferit Yardımcı'nın bu sebeple tercih ettiği üç numaralı Oganer. Bakın arkadaşlar, Oganer'in e, totosuna baktığımız zaman yani beş, dokuz, yedi görebiliriz ama yani koştuğu gruplarda e, koştuğu atları biraz incelediğimiz zaman Dağın Yankısı, Gökdeniz, Oğlum Altay, Başyapıt, Aziz Ağa, daha sonra bir önceki yarışını hemen ben size şöyle söyleyeyim. Alıncıhan, Öznilay, Kutatkı, Gökhan Can, e, Yollaras, Özeras gibi yani e, sert rakiplerle ve önde e, boğuşacağı rakiplerle e, koşmuştu. Yarın ise önde e, onu rahatsız edebilecek bir kontrol ateşi var sadece. O da o, e, Ferit'in o tempoya e, çıkartmayacağını rakibine e, izin vermeyeceğini düşünüyorum. O yüzden yarışın gidişatı açısından çok e, lehine bir yarış. İkinci sıradan şans veriyorum. Üçüncü sıradan ise altmış kilo olmasına rağmen Çeçen Çeçen diyeceğim. Çünkü Çeçen Çeçen son yarışında e, Mir sırasının kazandığı e, Hırçın Faruk'un ikinci olduğu yarışta üçüncü olmuştu. Fakat burada eğer e, yarışı bir açıp izlerseniz son dört yüzü e, Mehmet Şakir'in e, yarış içerisinde hatalı bir binişi olmuştu. E, yani e, bu, bu koşudan en kötü ikinci olabilecekken Çeçen Çeçen e, Apprentice'in e, biraz da acemilik yapması sonucu e, atı tam e, tutamaz, tutamaması, ata tam hükmet, hükmedemesi e, sebebiyle üçüncü olarak ayrılmıştı. O yüzden e, İsa Akyavuz, bakın o koşuda Mir sırasıyla İsa Akyavuz kazanmıştı. Ki İsa Akyavuz e, demek ki Çeçen Çeçen'in de e, iyi bir safkan olduğuna kanaat getirmiş olacak ki e, geçildiği safkana yarın altmış kiloyla da olsa e, binmeyi tercih etmiş. Ben iki üç bir diye geçeceğimizi düşünüyorum. E, şimdi burada yarın Balaban Bey ve Hırçın Faruk'u sorabilirsiniz. Balaban Bey ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ba- Balaban Bey e, Maiden'dan çıkarken çok spektaküler bir yarış yaptı. bin iki yüz bir otuz bir koştu. Uzakta geçti. Fakat daha sonra e, birazcık e, üst gruba çıktığı zaman, yani genç kızın kazandığı Çerçin'in ikinci olduğu yarışta e, maalesef toplamda on boy fark yedi. Yani bu şuna benziyor. E, evet, bazı atlar vardır. Maiden koşularda çok rahat önlerde e, tuta tuta kazanabilir ama biraz sert grup gördükleri zaman e, gerçek güçleri açığa çıkmaya başlar. Ben de o yüzden Balaban Bey'in aslında bir tık e, alt grubun atı olmaya e, olduğunu düşündürttü bende e, yaptığı son yarış. Hırçın Faruk ise yani iki üç birden sonra ben bir at yazacak olsam e, evet Hırçın Faruk'u değerlendirebilirdim. E, ama e, Balaban Bey'i el-, elerdim. E, sevgili yarışseverler, ben kısaca tekrar size ilk ayaktan itibaren E, yazdığım atları hızlıca söyleyeyim. Birinci ayak dört, dokuz, yedi, beş çizgi üç, altı, iki ve bir. İkinci ayak bir numaralı Sarahan Alternatif Banko on bir, dokuz, beş ve yedi. Üçüncü ayak beş, yedi önde çizgi dört ve üç. Dördüncü ayak üç, iki, altı önde çizgi bir, dört ve beş. Beşinci ayak iki numaralı Strong Woman Banko. Son ayak ise iki, üç, bir. Evet değerli Padok T V izleyicileri, umarım şanslarınız olur. Bugün günlerden cuma. Size şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.